Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yarın kıyamet kopacağını bilseniz elinizdeki fidanı dikin buyurmuştur. Biz Peygamber Efendimizin sözünü kendimize görev addediyoruz ve bir adım ileri gidiyoruz ve biz bu fidanlarımızı kıymetli şehitlerimiz adına dikiyoruz ve dikmeye de devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi aşağı taraflarda diktiğimiz fidanlar ve üst kısma doğru da inşallah fidanlarımızı dikmeye devam edeceğiz. Şanlı bayrağımızın gölgesinde fidanlarımız toprak ile buluşuyor. Bu vesileyle de tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun diyoruz. Allah'a emanet olun inşallah.
Gülleri hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, seherde açılan güller.